Öz canımdan çok sevdiğim Erzurum, çaresiz dişimi sıktım gidirem hey. Hele gafillerden darbe yedim gururum. Kaderime boyun büktüm gidirem hey. Hele gafillerden darbe yedi gururum. Kaderime boyun büktüm gidirem hey.
Ama o videoyu etiketleme.
Gidirem hey.
Ah Erzurum'a. O koca Palandöken arkama aldım geliyorum. Sokaklarına bıraktım gençliğimi. Cumhuriyet Meydanı'nda ben Lala Paşa önünden aldım sevdamı gidiyorum. Ah Erzurum'a. Gençliğimi, sevdamı bıraktım sende. Ben heybemi aldım arkama gidiyorum. Aşk ezelden Erzincan'a. Sivas Ovası'ndan Yozgat'a. Ben Kırıkkale sırtlarından Ankara'ya. Ben atama gidiyorum. Ben yâre gidiyorum. Koca bir sevda bıraktım arkada. Adı Erzurum Palandöken. Önüme bakıyorum Bursa'ya, ben İstanbul'a gidiyorum. Ya öyle bir hasret bıraktım ki bende. Ey koca şehir, öyle bir hasret bıraktın ki bende. Ben seni yok saydım gidiyorum. Yar Erzurum, yar Erzurum, kan Erzurum, giderim.
Sırtıma verdiler sitem yükümü, elle bilsin sevenlerin yükü.
Oğul elli yıldır beklediğim ekini harmanı dökmeden yaktım gidirem hey. Oğul elli yıldır beklediğim ekini harmanı dökmeden yaktım gidirem hey. Gidirem hey.
Yalvarıyorum nazarım. Tam yerine geldi. Dostlar, ben gidiyorum. Sazınızla, sahnenizle, mekanla var olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şöyle bir alayım. Bu hatıra da kalacak.